Herkese merhabalar. Bugün oluşturduğumuz bir artırılmış gerçeklik uygulamasında e, ses dosyası eklemeyi göstereceğim. Bir önceki artırılmış gerçeklik uygulamasında üç boyutlu bir cisim çıkarmıştık. E, yani target'ı gördüğün zaman üç boyutlu bir cisim gösteren e, bir artırılmış gerçeklik uygulaması yapmıştık. Bu uygulamada da e, hem üç boyutlu cismi gösterecek hem de e, bizim ses dosyamızı çalmasını isteyeceğiz. Burada e, bir adet game objesi oluşturuyoruz. Game objemiz yeni bir isim verelim. Ben buna Sound iki diyorum. Yeni bir game objesi oluşturdum. Daha sonra benim e, Assets klasörümün içerisinde bir tane source klasörü oluşturuyorum. Ve e, bu source klasöründe bizim ses dosyamızın barındıracağı yer. Source dosyama ben ses dosyamı atacağım. Örnek olarak şunu alalım. Source dosyasının içerisine ses dosyasını göndersin. Şimdi burada bizim yapacağımız birkaç tane e, ayarlama var. Birkaç satır kod yazacağız. O satırları hemen e, göstereceğim. Gelirse İnşallah. Source klasörünün içine girdiğim zaman benim Sagopa Kajmer adlı ses dosyamı aldı. Şimdi Image Target'a girdim. Ben Image Target'ımda daha önce e, hareket olarak üç boyutlu cisim çıkartıyordu. Şimdi ise ben bundan ses de çıkartmasını isteyeceğim. O zaman Default Trackable Event, yani çalınabilir e, track müzik dosyası adı altında bir e, kısım var. Buraya bir tane tıklıyorum ve bana bu kısmın scriptini gösteriyor. Sarı sarı MonoDevelop olarak. Buna tıklayıp içine gireceğiz. Ee, bize MonoDevelop'u başlatacak ve birkaç satır kod yazmamıza olanak sağlayacak. Yazdığımız bu satırlarla da daha sonra sound dosyamızı game object atıp inşallah sonlandıracağız ve çalışacak. E, MonoDevelop zaten Unity ile geliyor. Kendisi içerisinde JavaScript, C Sharp gibi birçok kod yazabiliyorsunuz. Evet, bizim e, kodlarımız geldi. Şimdi ben burada e, öncelikle de yapacaklarımı anlatayım. Bir adet değişken oluşturacağım ve ben bu değişkeni aşağıda onTrackingFound'da play diyeceğim. OnTrackingLost'ta stop diyeceğim. Hemen şurada ben değişkenimi oluşturuyorum. Değişkenimi e, ses dosyası olarak oluşturuyorum. Yani audio source olarak oluşturacağım. Sound iki diyelim. Sound iki adına bir değişken oluşturdum. Ve daha sonra geldim onTrackingFound'da dedim ki Sound ikiyi çal.
Çalsın. On Tracking Lost'a geldim. Sound iki kaybolduğu zaman stop. Daha sonra ses dosyamı kaydediyorum. Kapatıyorum. Şimdi e, ben bunu yaptıktan sonra benim image target'ımda e, trackable event'ın altında bana bir script tanımlaması gerekiyor. Yani bir ses dosyası tanıması gerekiyor şu anda. Geldi. Sound iki dedi. Şu anda bir ses dosyası yok dedi. Yani Sound ikinin içerisinde herhangi bir ses dosyası bulunmuyor dedi. E, Sound ikinin içerisinde ses dosyası nasıl olacak? Source'a geliyorum. Şarkımı alıp Game Object'in üzerine atıyorum. Çok donmaya başladı. Source'a geldim. Şarkımı Sound ikinin içine attım. Şu anda Sound ikiye tıkladığım zaman Sound ikinin e, bana bir ses dosyası olduğunu gösterdi. Burada audio clip olarak gösterdi. Image Target'a tıklıyorum. Hemen buraya geliyorum. Sound iki kısmına burada tanımladığım game objesini atacağım. Image Target buraya atacağım. Şu anda e, default trackable event olarak Sound ikiyi aldı. Ben tekrar e, uygulamamı çalıştıracağım. Evet, uygulamayı şimdi çalıştırıyorum. E, webcam açıldı. Ben League of Legends olarak gösterdiğim zaman e, benim ses dosyamı çalıyor. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.